Hepinize merhaba arkadaşlar. Horror Castle kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere bir paranormal olayı anlatacağım. Bu paranormal olay çok ilginç. Evet arkadaşlar, bu bir mezarlıkta geçiyor bu paranormal olay. Çanakkale'nin Yenice ilçesine bağlı Seyvan ve Çakıroba köylerinin arasında bulunan tarihi bir mezarlık var. Ve bu mezarlık ya 680 yıllık bir mezarlık yani. Herkes 680 yıllık bir mezarlık. Bu mezarlığın ünü ise yaşanan bir gizemli bir olay var. Bir paranormal olay var. Ve bu olayın Türkiye'de geçmesi de çok ilginç. Yani daha da meraklandırıyor beni. Hatice isminde bir genç kadın bir kız bebek dünyaya getiriyor. Hatice isimli bu kadın onu dünyaya getirdikten sonra yani kısa bir süre sonra 10-15 gün sonra hayatını kaybediyor. Hatice isimli bu kadının Ayşe adını verdiği minik kızı da doğduktan 20 gün sonra hayatını kaybediyor. Aile ise bu anne ve kızı yan yana mezara gömüyor. Ve sonra ise birkaç gün sonra mezarlığa gidiyorlar akrabaları. İki mezarlık da birleşmiş bir şekilde buluyorlar. Sonra bu mezarları yine ayırıyorlar ama sonra tekrar birleşiyor bu mezarlar. Her zaman ayırmaktan vazgeçmişler, bıkmışlar akrabalar ve artık öyle kalmış diye biliniyor o mezar. Yani bu mezarlığın hikayesi böyleydi. Çok gizemli bir mezarlık. Özellikle de bu olay ile ünlenmiş bir mezarlık bu. Anne ve kızını farklı mezarlara gömüyorlar ama tekrardan birleşiyorlar. Yani farklı mezarları dediğim aralarında 1-2 metre mesafe varken mezara gömüyorlar. Ama daha sonraki gün ikisini tekrar birleşmiş halde görüyorlar. Ve bundan defalarca yapmalarına rağmen aynı şey olduğunu gören akrabaları buna şaşırıyorlar ve bir daha da gidip yapmıyorlar. Yani düzeltmiyorlar. Yan yana olan mezarları bir daha ayırmıyorlar. Ve anne ve kızı birleşmiş oluyor. Evet arkadaşlar, bu paranormal olayımız böyleydi. Siz de daha fazla paranormal video ve korku hikayeleri için kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.